Ee, öncelikle merhabalar. dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü Can Deniz Kaynakları Programı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Sinem Aydın. Etkinliğimiz kayıt altına alınmaktadır. Öncelikle onun bilgisini vermek isterim. Bugün Üniversitemiz Kariyer Planlama ve Mezunlarla İlişkiler Koordinatörlüğü ile Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü İşbirliği'nde gerçekleştirilen Hayat Boyu Öğrenme Webinarları etkinliklerini düzenlemeye devam ediyoruz. Bugün bizlerle Can Deniz Kaynakları Programı mezunumuz Doktor Burcu OMUZBÜKEN hocamız birlikte olacak. Öncelikle kendisine ve siz diğer katılımcılara hoş geldiniz demek istiyorum. Nasılsınız Burcu Hocam, iyi misiniz?
Teşekkür ederim hocam. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim ben de. Ee, fazla zamandan almamak adına e, hocamız hakkında e, sizlere bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bugün bize denizel bakterilerin biyoteknolojik uygulamaları hakkında e, bir seminer verecek. E, Doktor Omuzbüken e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İzmir'de doğmuştur. iki bin on üç yılında Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü Temel ve Endüstriyel Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'ndan mezun olmuş. Aynı yıl lisansüstü eğitim sürecine dokuz Eylül Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Anabilim Dalı'nda başlamıştır. iki bin on altı yılında yüksek lisans ve iki bin yirmi iki yılında aynı anabilim dalında doktora eğitimini tamamlamıştır. Ayrıca Anadolu Üniversitesi Mimarlık ve Şehir Bölge Planlama Bölümü Coğrafi Bilgi Sistemleri Ön Lisans Programı'ndan iki bin yirmi iki yılında mezun olmuştur. dokuz Eylül Üniversitesi bünyesinde yürütülen Avrupa Birliği projesinde görev almaktadır. Mikrobiyoloji, te, biyotek, mikrobiyal biyoteknoloji alanında çok sayıda uluslararası makalesi ve bildirileri bulunmaktadır. Bunun yanı sıra TÜBİTAK ve ulusal kamu kuruluşlarınca desteklenen birçok projede de araştırmacı olarak görev almıştır kendisi. Doktor Omuzbüken'in çalışma konuları arasında bakteriyel biyoteknolojik ürünlerin eldesi, moleküler biyoloji uygulamaları, deniz kirliliği ve antibiyofilm araştırmaları yer almaktadır. Ben sözü fazla uzatmadan kendisine vermek istiyorum. Hocam, bugünkü seminerinizi başlayabilirsiniz.
Tekrar merhabalar. Tamam, hızlıca başlıyorum. O zaman denizel bakterilerin biyoteknolojik uygulamalarından bahsedeceğim bugün sizlere kısaca. E, denizel habitatlar biyoteknolojik açıdan ilgi çekici moleküller için verimli birer kaynaktır ve özellikle denizel bakteriler önemli biyomolekülleri üretebilme yetenekleriyle endüstriyel uygulamalarda başarıyla kullanılmaktadır. Son zamanlarda ekstrem habitatlardan izole edilen ve denizel omurgasızlar ile birlikte yaşayan bakteriyel gruplarıyla yapılan çalışmalar artmaktadır. Denizel alanlardaki mikroorganizma içeriğinin üç virgül altmış yedi çarpı on üzeri otuz olduğu öngörüleri üzerine bunun dünyadaki en yüksek prokaryotik hücre yüzdesini içerdiği tahmin edilmektedir ve araştırmalar, araştırmalarıyla ortaya konan verilere göre de su kolonunda mililitre başına on üzeri altı, derin deniz sedimentlerinde miligram başına on üzeri dokuz oranında mikrobiyal hücrenin yer aldığı ve kompleks mikrobiyal ortamlar olduğu açığa çıkarılmıştır. D N A dizilemesine dayalı yöntemlerin denizel alanlarda uygulanmaya başlamasıyla bu organizmaların ne kadar karmaşık, zarif ve benzersiz bir şekilde ortama adapte oldukları anlaşılmaya başlanmıştır.
E, mikrobiyal çeşitliliğin oldukça büyük olduğu denizel ortamlarda bakteriler biyokütle üretimde sağladıkları çeşitlilikle endüstriyel uygulamalar için değerlidir. Denizel doğal bileşikler üzerine yapılan araştırmalar geliştirilebilecek deneyler için yeterli miktarlar sağlamak adına denizel organizmaları örneklemenin ekolojik bir etkisi olduğu göz önüne alındığında araştırmaların sürdürülmesi için yeterli denizel organizmaya ulaşmanın her zaman bir sorun olduğu düşünülmüştür ve son yıllarda özellikle sucul ortamdaki canlılarla simbiyotik yaşam süren bakterilerden elde edilen sekonder metabolitlerin aslında birçok denizel doğal metabolitin kökeni olduğu hakkında öne sürülen hipotezlerle e, bu nispeten bol miktardaki kaynağa ulaşım için etkili bir yol sağlanmıştır. Mavi biyoteknoloji adı verilen yeni bir araştırma dalı sayesinde geliştirilen çalışmalar denizel bakteriler tarafından üretilen biyomoleküllerin izole edilmesi, tanımlanması yoluyla bu çeşitliliği arttırmaya başlamıştır. Denizel metagenomikler dediğimiz çevresel genom araştırmaları ve izole edilmiş denizel bakterilerin tanımlanması, karakterizasyonu, denizel habitatların biyokimyasal potansiyeline ve ilgili bakterilere ilişkin öngörü sağlayan deneysel veriler gün geçtikçe artış göstermektedir. E, denizel bakterilerin biyoteknolojik uygulamalarına genel olarak baktığımızda ilk olarak alglerin biyolojik kontrolünden bahsedebiliriz. E, alglerin popülasyonunu kontrol etmek için, yani zararlı alglerin ortamdan uzaklaştırılması ve yararlı alglerin e, sayıca çoğaltılması için bu kontrol yöntemlerinde, biyolojik yöntemlerde denizel bakteriler doğal ve çevre dostu bir çözüm sunarlar. Bunun haricinde e, denizel ortamdaki atık ve kirlilik önlemede yine bakterilerden e, faydalanılabilir. Denizel bakteriler petra, e, petrol ve diğer kimyasalların deniz kirliliğini azaltmak için oldukça popüler olarak kullanılmaktadır. Yine atık arıtmada bakteriler endüstriyel atıkları arıtmak, deniz suyu kalitesini iyileştirmek için kullanılır. Örneğin çevresel olarak kirlenmiş bir ortamdan alınan örneklerde e, biyoteknolojik yaklaşımlar uygulanarak P C R amplifikasyonu gerçekleştirilir. Mikrobiyal komünite analizi sonucunda hangi biyoremediasyon sisteminin uygun olduğu belirlenebilir. E, bu bakterilerin biyoremediasyon yanında biyojeokimyasal döngülerde de önemli, önemi bulunmaktadır. Ve e, yüzey aktif ajanlar olarak bilinen bu dönem son dönemlerde oldukça popüler olan biyosürfaktan üretimlerinde de yine oldukça e, aktif olarak kullanılmaktadır. E, bakterilerin gıda endüstrisiyle e, ilişkisine baktığımız zaman sürdürülebilir, kaliteli ve sağlıklı gıda tedariğinde denizel bakterilerden gıda korumada, e, probiyotik ürünlerde ve açlığa çare olmak üzere yeni ürün geliştirme olarak e, birçok alanda faydalanılabilir. E, denizel bakteriler ve biyosentetik ürünlere baktığımızda esas olarak odaklanmamız gereken enzimlerin keşfi olur burada. E, bakteriler biyosentetik ürünlerin keşfi ve geliştirilmesine temel bir rol oynar ve endüstriyel olarak e, endüstriyel uygulamalarda biyosentetik ürünlerin üretiminde çeşitli teknolojiler kullanılarak geliştirilebilirler. Ve bu e, ürünler yenilikçi ve çevre dostu ürünler olarak bilinir.
Sunumda esas odaklanmak istediğim denizel bakterilerden ilaç geliştirilmesi. E, denizel bakterilerin bu alanda potansiyelleri oldukça yüksektir. Yeni biyoaktif bileşiklerin keşfi ve ilaç geliştirme süreçleri için büyük bir potansiyele sahip olmalarıyla tıbbi uygulamalarda özellikle kanser, enfeksiyon gibi hastalıkların tedavisinde potansiyel olarak kullanılırlar. Modern teknolojiler kullanılarak da bu bakterilerden elde edilen bileşikler potansiyel aktiviteleri ve biyoteknolojik uygulamalarda dikkat çekmektedir. Geleneksel biyomoleküllerle karşılaştırıldığında da denizel kaynaklı bileşikler benzersiz yapısal özellikleriyle ilaç araştırmalarında büyük bir avantaj sağlarlar. Bakteriler bulundukları çevreyi hızla algılayabilir ve adapte olabilir. E, ayrıca çok çeşitli sekonder metabolitlerin üretilmesi ve savunma ve hayatta kalma için rekabet edebilirler. Bu bileşiklerin çoğu strese tepki olarak üretilir ve biyoteknolojik farmasötik uygulamalarda yer alan değerli kaynaklar olarak gösterilirler. Denizel bakterilerden elde edilen metabolitler bakteriyel ve fungal enfeksiyonlarda özellikle penisilin, eritromisin, streptomisin tarzı, kanser tedavilerinde de, e, daunorubisin, doksorubisin, e, organ naklinin üretiminde siklosporin gibi hastalıkların e, hastalıklar için hayat kaynağı, kurtarıcı tedavilerin kaynağını oluşturmaktadır. E, bakterilerden elde edilen metabolitlerin e, genel olarak yöntemlerine baktığımızda örnek e, bakterilerin üretilmesi, örneklerin toplanması, e, bu bakterilerin lizize uğratılarak metabolitlerin açığa çıkarılması, metabolitlerin protein saflaştırma yöntemleriyle saflaştırılması ve boyutlarına göre fraksiyonlamalarına ayrılmasıyla e, çeşitli kromatografik yöntemler, bunlardan biri L C M S M S yöntemleriyle e, bu numune karmaşıklığının metabolit ayrımının, ayrımının sağlanması, ardından da metabolitin tanımlanması açısından işte esas olarak kitle tabanlı tarama ve ardından manuel doğrulama yoluyla gerçekleştirilmektedir. E, bakterilerden elde edilen doğal bileşiklerin farmakolojik olarak değerlendirilmesiyle ilgili araştırmalar önceleri yalnızca spesifik olarak hastalıklara odaklanmıştır. Ancak daha sonra bu e, aktivitelerine e, ve spesifik, e, enzimlerine, reseptörlerinin belirlenmesine evrilmiştir. Ve süreç içinde bileşik, bileşenlerin yapılarını tanımlamak, aydınlatmak için teknolojik açıdan sürekli iyileştirmeler olan ihtiyaç da ortaya çıkarılmıştır. E, oldukça fazla genetik ve biyokimyasal çeşitliliğe sahip olan denizel bakteriler yeni ve etkili ilaçların birer kaynağı olarak bulunmaktadır. E, ve Türkiye denizlerinin mikrobiyal kaynaklarının farmasötik bileşikler olarak kullanım potansiyellerinin değerlendirilmesi, mavi biyoteknoloji kapsamında nitelikli ürünler elde edilmesi açısından oldukça önem kazanmaktadır. E, mikrobiyal doğal bileşikler sadece güçlü tedavi edici aktiviteler için değil, aynı zamanda klinik gelişim için istenen farmakokinetik, yani ilaçların vücutta emilimi, dağılımı gibi süreçlerin e, incelenmesinde özelliklere sahip olmalarıyla da dikkate değerdir.
E, denizel bakterilerden elde edilen farmasötik bileşiklerle yeni, yeni çalışmaların geliştirilmesini etkileyen çeşitli faktörler bulunur. Bunlardan e, tarama ve yapısal aydınlatma, biyosentetik yolların sağlanması adına genomiklerin kullanılması, teknolojik kimya gibi alternatif teknolojilere yardımcı olacak teknolojik gelişmelerdir ve tüm bu süreçler birbiriyle iç içe geçmiş e, çeşitli temalar ve kilit konularla meydana gelir. E, denizel omurgasızlardan elde edildiği bilinen birçok biyoaktif bileşiğin esasında omurgasızların mikrobiyal simbiyontları tarafından üretildiğini bulmak şaşırtıcı değildir. Çünkü e, denizel bakteriler çoğunlukla e, büyümek için deniz suyu gereksinimi, gereksinimine ve spesifik sodyuma ihtiyaç duyarlar. E, omurgasızların ve denizel alglerin yüzeyinden izole edilen bakteriler tarama sürecine girdiğinde bu bakterilerin büyük oranının antimikrobiyal maddeler ürettiği fark edilmiştir. Ve deniz ortamında besin elementleri içinde e, mikroorganizmalar arasında oluşan bu rekabet bu tür değerli antibiyotiklerin ve e, diğer faydalı ilaçların üretiminin arkasındaki itici gücü oluşturmaktadır. E, denizel omurgasızlarla simbiyotik ilişkiler halinde bulunan mikroorganizmalar ilaç keşif programları için değerli adaylar oldukları kanıtlanmıştır. Ayrıca e, bu uygulamaların da klinik araştırma için yeterli bileşiklerin sağlanması konusunda ekolojik endişeleri azalttığı bilinmektedir. Yüzeylere tutunarak e, gelişen bakteriyel topluluk olarak bilinen biyofilmlerde yer alan bakterilerin diğer deniz ortamlarından daha fazla antibiyotik üreten bakteri yüzdesine sahip olduğu bilinmiş, bulunmuştur. E, son araştırmalar bakterilerle ilişkili olan çok sayıda yüzeyin farklı antibiyotikler üretebildiğini göstermiş. Ve yeni antibiyotik gruplarına baktığımızda denizel bakterilerden Alteromonas lava'nın ürettiği tiomarinol, Bacillus'tan loloetinler, sesab, e, sesabamidler şeklinde örnek verebiliriz. E, kısaca antimikrobiyal dirençten bahsedecek olursam, yüzlerce yayın ve kamuya açık rapor antibiyotiklerin dünya çapında insan sağlığı e, amacıyla yoğun kullanımdan kaynaklanan antibiyotik e, direnci sorununa dikkat çekmektedir. Çoklu direnç enfeksiyonları etkili bir şekilde te- tedavi etme olasılığını önemli ölçüde azaltır ve ölümcül sonuç riskini de çoğaltır. E, Dünya Sağlık Örgütü antimikrobiyal direnci insan sağlığına yönelik en büyük üç tehditten biri olarak tanımlamıştır. Avrupa Hastalık Önleme Merkezi, Amerika Bulaşıcı Hastalıklar Derneği de mevcut ilaçlara göre e, faydalar sunan çok sayıda, çok az sayıda aday ilacın yolda olduğunu vurgulamıştır. E, mevcut antibiyotiklerin daha iyi kullanılmasına kesinlikle ihtiyaç vardır ve e, dirençli bakterilerle mücadele edecek yeni antibiyotiklere de ihtiyaç da denizlere e, odaklanabiliriz. E, buna karşı olarak deniz ortamlarında e, araştırmalara yönelmesi için Amerika iki bin yirmi yılına kadar on yeni antibiyotiğin geliştirilmesini öngören girişimi taahhüt etmiştir. Bunun beş tanesini tamamlamışlardır. iki bin dokuz yılında Amerika ve Avrupa Birliği Washington Deklarasyonu, Deklarasyonu ile ilacı dirençli enfeksiyonlar ve yeni antimikrobiyal ilaçların geliştirilmesine yönelik stratejilerin daha iyi ele alınabileceğinden bahsetmiştir ve Bu amaçla da kullanılamayan gen rezervlerini hedeflemeyi mantıklı olarak görmüşlerdir. Kullanılamayan gen rezervleri dediklerimizde e, açıkçası denizel bakteriler olarak bilinmektedir. Çünkü e, mevcut kullanımdaki olan çoğu antibiyotik aslında kara kökenlidir ve araştırma projeleri esas olarak karasal ortamlardan alınan örneklere odaklanmıştır. E, açıkçası dünya çapında bu türden en büyük rezervuar çok çeşitli ekolojik nişlere sahip deniz ortamıdır. Denizel bakterilerle yapılan ileri biyoteknolojik çalışmalara baktığımızda e, bin dokuz yüz seksenden sonra biyoteknoloji, mikrobiyal ilaçlar ve genomik tanımlama gibi çalışma konuları açısından deniz, denizel mikroorganizmaların incelenmesine yön verilerek iki bin beş yılına kadar da bu süreç önem kazanmış ve sonun, sonunda yeni bileşiklerin ve yeni tekniklerin üretilmesine yol açmıştır. Denizel ortamlardan direkt D N A ekstraksiyonu gibi moleküler yaklaşımlar kültüre dayalı yöntemlerle elde edilenden çok daha geniş bir bakteri çeşitliliğini göstermiştir ve günümüzde kodladıkları bileşiklerin yapılarına bağlı gen kümelerinin geniş bir referans veri tabanı ve gen dizisiyle kimyasal altyapı elemanları arasındaki korelasyonu tespit eden özel bilgisayar uygulamaları bulunmaktadır. Ee, şekilde de görebilirsiniz. Tüm genomu dizilemeden doğal metabolit gen kümelerini dizilemek için yüksek verimli genom tarama yöntemleri geliştirilir. Burada uygulanan strateji yapısal olarak bilinen çeşitli doğal metabolitler ürettiği bildirilen seçilmiş denizel bakterilerin genomlarını taramak ve tüm doğal bileşik kimyasal çeşitliliğini kapsayan bir gen kümesi veri tabanı oluşturmaktır. Sonuç olarak genom madenciliği doğal ürün keşfi için farklı bir açı sağlamaktadır ve teknoloji deneysel taramaya kıyasla nispeten daha genç olsa da son yıllarda önemli gelişmeler kaydedilmiştir. Sentetik biyoloji araçlarıyla birlikte hem genom madenciliği hem de ekstrakt taraması denizel türevli bakterilerden sürekli ilaç keşfi için mükemmel fırsatlar sunacaktır. Yeni analitik yöntemler ve gelişmiş genom madenciliği yaklaşımları gibi yeni teknolojilerin ortaya çıkışı ilaç keşfi alanında doğal bileşik e, keşfini artıracağını öngörülmektedir. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Burcu Hocam. Verdiğiniz öncelikle kıymetli bilgiler için. Bugün bizleri denizel biyoaktif madde eldesi, denizel omurgasız canlılar ve özellikle de hani bakterilerden de benim de ilgimi çeken konular arasında ve büyük bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum deniz dünyasının. İlerleyen çalışmalarda çok daha faydalı sonuçların çıkacağını da düşünüyorum. Ben öncelikle katılımcılarımızdan size belki soru sormak isteyen olabilir diye chat bölümünden hani soruları alabiliriz varsa sorular.
Sorumuz yok herhalde. Ee, gö- ekran gör-, Burcu Hocam, sizde video kapalı olduğu için göremiyoruz herhalde, değil mi?
Videom açık ama görüntü yok.
Görüntü olmuyor.
Evet.
Olsun. Ee, şöyle söyleyeyim, çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok güzel hazırlamışsınız. Verdiğiniz e, bilgiler için ben tekrar teşekkür ediyorum. E, katılımcılarımıza da teşekkür ediyorum. Güzel bir gün diliyorum herkese.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler dilerim.